Öğrencim öğrencim bir şey hemen gel. var. Ben 15 yaşında lise bir. Ben Çağdaş Şener Tuna. hoş geldiniz. Tamam mı? Ben kendi açlığımı kendim kazanmak için şu caddede en az 15 kere gezdim ya. Abi, ablam, kardeşim, bacım bak bu ülkeyi biz değiştireceğiz. Bu ülkeyi terk etmeyin. Biz Türklükten gurur duyup Türkiye'de yaşamaktan nefret eden gençler olduk ya. Ya bir olmadı öbürünü seçeriz, öbür olmadı öbürünü seçeriz ama değiştireceğiz ya. Vazgeçmeyin ya. İçimizden çıkmayacak mı bir tane cumhurbaşkanı? Okuyun, öğrenin biz değiştireceğiz. Kendinize güvenin. Bu ülkeyi terk etmeyin. Allah sesim titriyor ya. 15 yaşında neden bunları düşünüyorsun? Siyasete düşünüyorsun. Ya düşüyorsun. abi bak eğitim sistemi çok. Ben 15 yaşındayım ya. Ben bunları niye düşünüyorum ya? Amerika'da 15 yaşındaki adam gidiyor. Avrupa bileti alıyor. Geziyor. Ben de 15 yaşında niye bunları düşünüyorum? Ya bir tane AKP'li varsa gelsin çıksın yoksa ya. Gelsin konuşalım. Abi oturup konuşalım. Fikrinizi değiştireceğim yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum bıktım artık. İllallah ettim gözümden yaş geliyor ya. Devletler. <laughs> Onlar haksız yere Bir sonraki videoda görüşmek üzere hoşçakalın.